Bindik. E tuşuna bir basalım. Modifiye kısmına götürelim. Modifiye kısmına geldik. Selam dostlar, nasılsınız, iyi misiniz? Ben deyim. Bugün sizinle beraber bir araba modifiyeleyeceğiz. Bakalım bu araba nasıl bir araba? Hemen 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 göz atalım. Ben de çok merak ediyorum. Bu tarz arabaları çok seviyorum. O yüzden hemen heyecanla şuna bir göz atalım. Hemen modifiyesini yapalım. Ondan sonra dağlara çıkalım. Dağlardan inmeyelim. Tabii ki bir offroad aracı. Hemen şöyle bir aşağılara doğru inelim. Yavaş yavaş iniyoruz. Görüyorsunuz. Size göstererek satın alıyorum. Bu da ayrı bir zevk. Bakın arkadaşlar, bu araba muhteşem aslında. Muhteşemi muhteşemi. Bayağı da güzel bir araba. Hemen bunu alacağız, bu jipi. Modifiyesini yapacağız. Anlatabildim mi? Modifiyesini yapacağız. Hemen bunu Office 1'e gönderelim. Yani Office 1. Office 1'e gönderdik. Gördüğünüz gibi arabayı Office 1'e gönderdik. Bunu dağda süreceğiz. Ondan sonra bir şekilde bir şeyler yapacağız. Hemen Office 3'e gidelim. Oradaki şeylere, araçlara bakalım hemen. Ondan sonra yukarıya çıkalım bakalım da daha neler varmış, daha neler yokmuş. Hemen onlara da göz atacağız. Bizim araba gelene kadar, yani satın aldığımız araba gelene kadar şuradaki arabalara bir göz atalım. Görüyorsunuz bizim bu tarz arabalarımız var aslında. Şöyle bu araba yeni aslında, yeni gelmişti. Az çok biliyorsunuz zaten bu araçları. Söylememe gerek yok aslında. Bu tarz araçların yeni yeni geldiğini biliyorsunuz. 2020'de geldi bu araçlar. Bu araçlar geldikten sonra işte bu araçları aldık, modifiyesini yaptık. Gördüğünüz gibi bu araba da 2020'de geldi GTA'ya. Bu da öyle 2020'de geldi. Gördüğünüz gibi bu da öyle, bu da öyle, şu da öyle. Yani şurası komple 2020'de geldi. Modifiyesini yaptık. Bazılarının şeyleri de var. Şu ortadakiyle hiçbir alakası yok aslında. Şu ortadaki daha sonradan gelmişti. Şu araba da güzel. Bu da 2020'de geldi. Bayağı da güzel bir araç. Mükemmel, mükemmel bir araba aslında. Bu da bayağı da güzel bir araba aslında. Şimdi yukarıya bir çıkalım. Yukarıya çıktıktan sonra arabamız gelene kadar şurada bir bakınıyoruz. Bakalım garajlarda neler varmış, neler yokmuş diye. Bir göz atıyoruz işte. Şurada da gördüğünüz gibi böyle bir araç var. Biliyorsunuz ki az çok bu arabayı da bayağı da güzelmiş. İlk videom bununlaydı aslında. İlk videoyu bununla çekmiştim. Bayağı da güzel, muhteşem bir araçlar aslında. Az çok biliyorsunuz. Biliyorsunuz bu aracı da eski bir model. Eski bir model, bayağı da güzel bir araba. Ben bunu çok seviyorum. Bunu da muhteşem görüyorum bu arabayı da aslında. Aslında şurada da bir araba var. Geçen bir çarktaydı bu araba. Çarktan çıkartabiliyordunuz aslında bu arabayı geçen sefer. İşte şu arabayı da görüyorsunuz. Üzerinde bayrak modu var. Görüyorsunuz üzerinde bayrak var. Bayağı da manyak bir şey. Şunu da görebiliyorsunuz az çok. Bu da bu güzel bir şeymiş. Arabamızın geldiğini görüyoruz. Hemen gidelim arabamıza alalım. Bak bu da 2020'de çıkan bir araç. Bu da 2020'de çıkan bir araç. Görüyorsunuz. 2020'de çıkan araçların çoğunu satın aldık aslında.
Bazıları araçların bazıları da öteki garajımda, yani burada değil aslında. Nigit Kulüp'te. Nigit Kulüp'ün garajlarını biliyorsunuz. Oradadır arkadaşlar onlar. Hemen şuraya bir girelim. Şuraya bir girelim. 1'e çıkalım. 1'e 1'e. Hemen 1'e çıkalım. Evet, görüyorsunuz 1'e çıktık. Evet, 1'e çıktık. Bakın arabayı şuradan görüyorum. Bakın şurada. Görüyorsunuz şurada. Hemen gidelim, onu bir alalım. Onun yanında zaten biliyorsunuz ki askeri jip denemiştik geçen gün. Pek bir işe yaramadı aslında o askeri jip. Pek, pek beğenmedim. Araba patladı aslında. Kendim patlattım. Burada da yokmuş zaten. Şuna hemen bir binelim. Evet. Hemen bir bindik. Gördüğünüz gibi arabaya bindik. E tuşuna bir basalım. Modifiye kısmına götürelim. Modifiye kısmına geldik. Evet, burada çok önemli detayları yapacağız. Çok güzel şeyler yapacağız. Hemen öncelikle yapacağımız tek şey armusunu ekleyeceğiz. Armusunu ekledik. Gördüğünüz gibi. Armusu arabanın sağlamlığı, işte orasının şurasını kırılmasın, daha fazla hasar görmemesi için armusunu eklemeniz gerekecektir. Ondan sonra rakesini ekleyeceğiz. Rakesini ekledikten sonra işte burası da çok önemli aslında arkadaşlar. Bakın şuraları şuradan şöyle şöyle şeyler yapabiliyorsunuz. Görebiliyorsunuz yani şunları burada bir biriktirim yapabilirsiniz. Hemen şöyle bir şeyler yapalım. Evet, bu güzelmiş. Ondan sonra arka tarafa da bir şeyler yapabiliyorsunuz tabii ki. Onun ayrıca şu da güzelmiş. Siyah olsun. Enginesini de hızını ayarladık. Evet, hızını da ayarladık. Ondan sonra şu kısımlara geliyorsunuz. Bakın egzozları isterseniz şuradan çıkartabilirsiniz. İsterseniz arkadan çıkartabilirsiniz. Ama egzozlar şurada daha tatlı duruyor. Ya aslında tatlı olduğu için o egzozların orada olması daha mantıklı şey olabilir. Görüyorsunuz. Şöyle şeyler de var. Aslında böyle mi yapsam veya şöyle mi yapsam bilmiyorum. Tam olarak kararsızım. Bu arabalar böyle de olabiliyor arkadaşlar. Ama bence şu tarz yapalım ya da şu tarz yapalım. Ne bileyim, kararsız kaldım işte. Tam olarak nasıl yapayım diye. Bakalım şöyle bir bakalım. Şöyle bir bakalım. Ne farkı var? Şurada saldırmasınlar diye bir şeyler gelirse saldırmasınlar diye galiba. Burası da böyleymiş. Tamam, böyle olsun işte. Hemen şuraya bir bakalım neymiş. Şöyle şurada varmış. Bakalım şöyle Canis varmış işte şurada. Şurada şu varmış. Bence şöyle olsun. Canis'in yazısı mı olsun burada? Çok kararsızım. Özür dilerim arkadaşlar da çok kararsızım gerçekten. Ya bir arabayı zevkle yapmak istiyorum yani. Bir bakalım.
Şöyle kürekleri ekleyelim buraya. Çünkü dağlık araba olacağı için bence küreklerin eklenmesi gerekiyor <laughs> aslında. Şimdi şurada Ligend'lerin ışıklarını koyduk zaten. Şöyle aşağılara doğru bunlar neymiş bir bakalım. Evet, komandonun renkleriymiş. Şunu da görüyorsunuz. Bayağı da mükemmel oldu aslında. Amerikan şeyi var işte. Böyle bir şeyler yapabiliyorsunuz. Görüyorsunuz. Ha, bence şunu yapalım. Evet, onu yaptık.
Whatever you desire. Technology and budget permitting.
Şuradan yaptık. Tamam, bunu da yaptık.
I got that installed for you.
Ondan sonra şunu metalik kısmına gelelim. Metalik kısmına geldik. Yeşil varsa güzel bir yeşil. Güzel bir yeşile boyayabiliriz aslında aracı. Tam istediğim gibi olmadı aslında, biliyor musunuz? İstediğim bir şekil olmadı. Ya şu yeşili istiyorum bakın arkadaşlar.
Life is hard.
Bekleyin. Evet bakın şu yeşili isterdim bu arabada. Ama orası bende açık olmadığı için yapamadım. Nasıl olsun? Şöyle mi olsun? Böyle olsun abi. Yapacak bir şey yok. Bu renkleri çok seviyorum. Bu tarz renkleri çok seviyorum. Bakalım başka neler yapabiliyoruz. Buradan bir çıkalım. Buradan metalik kısmına bir girelim. Ya, siyah olsun buralar abi bence. Şöyle şuralara bir gelelim. Ya da şuralara bir bakalım.
No rush at all.
Bu neymiş? Arabanın rengini bozuyor ya. Bence böyle olsun. Aynen öyle. Bence bu tarz olsun. Kesinlikle bu tarz olacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Making decisions is stressful.
Arkasından da bir sıkıntı varsa. Evet, görüyorsunuz. Böyle de güzelmiş aslında. Başka bir şeyler var mı? Evet, böyle de güzelmiş aracımız. Hemen roof'una bir bakalım. Roof üstü açılıyormuş gördüğünüz gibi. Arabanın üstünü açabiliyor musunuz?
How many cars you got in this garage again?
Arası kaldım tam olarak nasıl olsun. Üstü açık olmasın o zaman. Secretlerini ekleyelim. Şuralarını gördüğünüz gibi şuralarını az önce ekledik.
Şöyle yapalım burasını. Evet, gördüğünüz gibi ekledik. Bence hiç indirmesin. Daha çıkacak bir araç sonuçta. İndirmenin bir anlamı bence yok. Benim fikrimce. Şöyle bir bakalım. Şöyle olsun bu da.
There it is.
Turbosunu da ekledik gördüğünüz gibi. Şurasında offroad tekerleklerini ekleyelim. Sonuçta dağa çıkacak bir araç arkadaşlar.
That what you were looking for?
Evet, gördüğünüz gibi bunu da ekledik. Geri geleceğiz. Şuradan yaptık, bakın araba mükemmel olmaya başladı. Daha güzel bir araç haline gelmeye başladı. Şimdi Windows'ları yani biraz hafif arka camı kararttık.
You've got eyes.
Başka bir şey yapmadık. Şimdi aracımızı dışarı çıkartalım. Dağda mağda bir yerlerde sürmeye çalışacağız biz bunu. Bakalım nerede neler yapacak bize. Evet, görüyorsunuz araba bayağı güzel bir şey oldu. Bayağı şekilli şukullu araba oldu. Yüksek bir araba ama güzelmiş. Bayağı manyak bir araba oldu. Görebiliyorsunuz hemen şöyle görebildiniz. Etrafını size gösteriyorum. Mesela şurada kapılarında açabilirim aslında. Bir bakayım. Evet, kapılarını açabiliyorsunuz. Görebiliyorsunuz arkadaşlar. Kapısını da açtık. Her şeyi kapılarını açtık aslında. Görüyorsunuz içi bu da. İçi biraz güzel yani. Bu ne lan? Resim şeklinde yapmışlar. Saçmalığa bakar mısın abi ya? <laughs> Harbiden bu kadar da saçmalık yok. Gaz, ondan sonra fren, debriyaj, bu şeyler hepsi resim şeklinde yapılmış. Saçma bir şey ya. Biraz değer verebilirler arkadaşlar bence. Yani biraz hafif bir değer verebilirler. Mesela arabanın için diyor dışını diyor nasıl olsa olsun da içi sadece şöyle olsun. Fazla önemli değil, zaten görmüyorlar gibisinden. Abi sanmıyorum yani. Araba hızlı bu arada arkadaşlar. Bayağı kalkışı hızlı. Gördüğünüz gibi araba bayağı da hızlı aslında. Bayağı da güzel bir araba. Yani bu tarz arabaların olması ve bu tarz hızı olması bence mükemmel bir tarzda. Çünkü bu tarz bir arabada bu hız güzel bence. Mükemmel söyleyebilirim size. Şimdi biz bu aracı dediğimiz gibi böyle bir süreceğiz. Ondan sonra bu aracı götüreceğiz. Dağlara falan çıkarmaya çalışacağız. Acaba dağda nasıl bir araba olduğunu hepsini göreceğiz. Söyleyemedim. Ondan sonra size tavsiye edeceğiz arkadaşlar. Öncelikle şöyle dağa doğru bir gidelim. Şu anda aracımızı Şöyle göstereyim. İçten içe sürmeye çalışacağız. Bakalım neler yaşayacağız, neler yaşamayacağız. Ben de çok sizin gibi merak ediyorum aslında. Gördüğünüz gibi daha da yakın yakın temasta bu şekilde sürebiliyoruz. Bakalım nasıl şeyler yaşayacağız, offroadlar yaşayacağız. Hepsini buralarda göreceğiz. Yağmur yağması da güzel mi oldu aslında? Bence biraz da güzel oldu çünkü yağmurun şeyini seviyorum, yani modunu seviyorum. Bayağı da güzel oluyor aslında. Görebiliyorsunuz burada aracımızı sürebiliyoruz. Bayağı da muhteşem sürebiliyoruz. Offroad'ımız <laughs> galiba bitti. Sanırım buradan yukarıya çıkmaya devam edeceğiz. Gördüğünüz gibi buralardan çıkmaya devam edeceğiz. Of, şu şekilleri çok güzel yapmışlar ya. Kum, ondan sonra bu tarz şeyleri mükemmel yapmışlar. Bence çok güzel tasarlamışlar. Ama araba da mükemmelmiş gerçekten. Mükemmel, bayağı sevdim bu aracı. Görebiliyorsunuz bayağı da muhteşem, bu yola bayağı dayanıklı bir araba olduğunu görebiliyorsunuz. Çamurun, yağmurun yağması bence güzel oldu. Çamurlu falan filan araba <laughs> çamur olacak. Yani bayağı da güzel olacak aslında. Öyle diyeyim size. Bayağı da buralara çıktık. Muhteşem oldu. Evet. Şimdi şöyle bakayım, R tuşuna bir basalım. Evet, gördüğünüz gibi aracımız şu anda bu modda. Bayağı da mükemmel bir modda aslında, görüyorsunuz. Şöyle yavaş yavaş yukarıya çıkacağız. Aslında buraları daha tırmanladık derken farklı farklı yollara çıktığını görebiliyoruz. Bakalım daha neler yapacağız aslında. Hemen şöyle bir hızlanalım. Şöyle şuradan çıkabilir miyiz? Bence çıkabiliriz. Çünkü aracımız her yere çıkabilir diye biliyorum. 4 çarpı bilmem kaç. Bakın bakın çok of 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 of. Bakın muhteşem abi, muhteşem araç. Evet, farklı bir araba olsa şu ana kadar burada takılı kalmıştı ama bu araba gerçekten kendini hiç zorlamadan çıkabiliyor buralara. Bakın hiç zorlanmıyor arkadaşlar. Hiç zorlanmıyor. Görebiliyorsunuz. Aslında hiç zorlanmıyor bakın. Hiç zorlamıyorum. Zorladığın zaman zaten tekerleği arkada kayar böyle. Kaydırak şeklinde kayıyor biliyorsunuz. Ya zorlandığını gösterebiliyor. Çünkü bakın nerelere kadar aslında çıktı, zorlanmadan kendi kendine çıkarmayı başardı. Görebiliyorsunuz. Yani bayağı da güzelmiş. Bayağı da bir offroad keyfini bu yollardan alabilirsiniz. Yani benim gibi direkt buraya balıklama <laughs> zıplamayın. Zevkini ala ala inmeye çalışırsanız daha tatlı olabilir sizin için. Hemen şöyle hızlı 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 gidelim. Sabahtan beri yavaş yavaş minnak minnak gitmeye çalışıyorduk aslında. Şimdi daha hızlı olacağız. Şu yoldan gitmeli miyim tam olarak bilmiyorum.
Tamam, şuradan bir gitmeliyiz diye düşünüyorum. Tık. Gördünüz, şu yoldan gitmeyeyim de şu yolda zaten farklı yerlere gidiyor. Büyük ihtimalle şurada bir farklı farklı yollar bulabiliriz diye düşünüyorum. Offroad bir değişik oluyor, bir tatlılık oluyor ya, bir güzel oluyor ya aslında. Bu tarz şeyler yapmak oyunda çok zevk veriyor bana. Ama bildiğim kadarıyla şuradan gitmeyelim. Çünkü aşağısı zaten nereye gittiği belli. Şuradan gitmeye çalışalım bakın. Şuralardan gitmeye çalışalım. Gördüğünüz gibi şu yollardan çıkmaya çalışalım. Hiç zorlanmayacak, dediğim gibi hiç zorlanmıyor. Hiç zorlanmıyor. Hiç hiç. Hani birazcık zorlansa desem güzel olurdu. Aslında araba hiç zorlanmıyor buralardan gitmeye. Çünkü ben fazla gaza basmıyorum. Basarsam zaten bakın gaza bastığım an uçuyor. Fazla gaza basmıyorum aslında. Hani arabayı biraz zorlasak güzel olur diye düşündüm ama gördüğünüz gibi hiçbir şekilde zorlanmıyor. Çok iyi bir araba arkadaşlar. Almanızı tavsiye ederim. Bilginiz olsun. Selamünaleyküm. Burası kapalı bir yer herhalde. Polislere ait herhalde. Tam olarak bilmiyorum ama büyük ihtimalle polislere ait olduğunu düşünüyorum. Ne olduğunu da bilmiyorum. Güzel bir yer. Gördüğünüz gibi halen gidiyoruz. Baya baya yol geldik. Ha, şurada arabamızı süreceğimiz bir yer var aslında. Bir şurada ağacın neresinden çıktı ya? Bir gidelim. Ya, buralara bakmayın. Zaten önünde koruması olduğu için istediği yere düşer, istediği yerden kalkar. Hemen şuradan bir gidelim. Burada bir offroad deneyebileceğimiz bir yerler gördüm. Burada bak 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 bak. Gördünüz mü? Orası. Arabanın fazla takla attığını şahit olmadım. Yani videoda gördüğünüz gibi fazla takla atmadı aslında. Çok güzel bir araç bunun için. Bakın arkadaşlar nerelere geldik gördüğünüz gibi. Yani çok güzel yerlere geldik görüyorsunuz. Muhteşem yerlerden geçiyoruz. Yani oyunun bu tarz yerlerini bence keşfetmeniz gerekiyor. Buralardan gitmeniz gerekiyor. Bakın. Görüyorsunuz baya baya muhteşem yerlere çıkabilirsiniz. Bu araçlarla alacaksınız. Bu şekil şeyler deneyeceksiniz abi. Oyunun zevkini böyle çıkartabilirsiniz dediğim gibi. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar abone olmayı, like atmayı ücretsiz bir şekilde unutmayın. Uğraşıyoruz, videosunu çekiyoruz, emek gösteriyoruz. Lütfen bir desteğiniz ya, biraz olsun bir destek verin ya. Biraz.